Yani umutlu olmak istiyorum. Ama baktığımda umutsuz görüyorum kendimi. İnşallah biter diyorum. Bilemiyorum şimdi yani pek
İnşallah devletimiz el atacak olur. Niye şöyle yapmıyorsun? Diyor, ben evrak teslim aldım. Evrak teslim işe hayat pahalılığı şey olur. İlk başta zaten bizim çok fazla bir çalışmamız da yoktu. Biz onun için devirdik kooperatifi. Sonradan yönetime geldik. Haziran ayının sonunda, Temmuz ayı gibi. Tam böyle evraklara girip soruşturmalarımızı başlatacağız. Yani dilekçelerimizi vereceğiz. E, iki bin yirmi dört yılının Temmuz ayında diğer kooperatifler gibi İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından bize bir ihtarname geldi. Ve bu projelerin hepsinin durdurulmasını istediler. Durdurulması sonucunda da zaten inşaatlarımızda herhangi bir inşaat faaliyeti yoktu. Müteahhit firma herhangi bir çalışma yapmadı. Çok yüksek bir avans almasına rağmen e, biz yönetime gelmeden yaklaşık üç dört ay gibi bir süreç içerisinde bütün inşaat faaliyetlerini durdurmuştu. E, yönetime geldiğimizde kasa bomboştu. E, vergi borçlarımız vardı. Onları ödemek zorunda kalıyorduk. E, üyeler inşaat Devam etmediği için ödeme yapmak istemiyorlardı. Birçok zorlukla başa gelerek dava dilekçemizi de verdik. Sonucunda bugünlere geldik. Bizim izlenimlerimiz inşaat yapılma gibi bir gayret yoktu, bir çalışma yoktu. Birileri finanse edilmişti. Burada ihaleye fesat karıştırmak var, evrakta sahtecilik var, zimmet var. Üyeler arasında kooperatif kanununa muhalefet, üyeler arasında eşitsizlik var. Mesela bizim burada e, ihalede katılan üç tane firmada e, yöneticilerin akrabaları. E, Şenol Aslanoğlu var denetimde. Denetimdeki Şenol Aslanoğlu'nun ablasının damadı. Bu şu anki müteahhitimiz e, firma. Ebu Bekir Yılmaz, Kasamar firması. E, diğeri C H P İl Başkanı Ümit Erkol'un e, oğlu ve yine Şenol Aslanoğlu'nun eşinin kardeşi olan Taner Önder'in ortak olduğu e, firmadır. Ares Yapı. E, onların ihalesi sonucunda alınmış bir ihaledir ve bize iki bin yirmi iki yılında birçok e, basında ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin kendi resmi sitesinde yüz elli bir milyon olarak lanse edilen proje bedeli yaklaşık iki ay gibi çok kısa bir süreç sonrasında üç yüz yirmi dokuz milyona ihale edilmiştir. Zaten burada iki bin yirmi iki yılı itibariyle üyelerden alınacak toplam para yüz elli üç milyon lira. Zaten her tarafta İzmir Büyükşehir'in logosu, İzbeton'un logosu vardı. Bu bizde aşırı bir güven duygusu uyandırdı. Ee, ve projelerde baktığımızda bizim burada e, toplamda yedi blokluk bir yapının olduğunu gördük ve ortası yeşil alan ve havuzdu. Yani bütün üyeler bunu gördü zaten. Sonrasında iki bin yirmi dört yılında e, bu işler e, yolunda gitmeyince biz devletin KOPBİS sistemi üzerinden diğer üye arkadaşlara ulaşmaya çalıştık. Tabii araştırırken KOPBİS sisteminde şunu gördük. E, birçok e, blokta her üyenin e, blok ismi ve daire numarası yazıyordu. Ama bazılarında konut bir, konut iki, konut üç gibi ibareler var. E, bu nedir diye araştırdığımızda sonradan bir baktık ki orta alana havuz ve yeşil alan olarak konumlandırılan alana e, villalar yerleştirilmiş. on bir tane dubleks villa. E, bu villalar kimin diye baktığımızda karşımıza çıkan manzara yöneticilerimiz olan Şenol Aslanoğlu'nun eşi Duygu Aslanoğlu'na, Şenol Aslanoğlu'nun eşinin kardeşi olan Taner Önder, Ümit Erkol, e, Serdar Deniz, bir tane İzmir Milletvekilinin eşi, Mahir Polat'ın eşi Meltem Polat. Kooperatifimiz normalde otuz bir Aralık iki bin yirmi dört yılında bitmesi gereken bir kooperatifti. Bizim üyelerimiz de çoğu ödemelerini düzgün bir şekilde yaptığı için biz zaten şu anda e, ödenmesi gereken paranın çoğu üyemiz tamamını ödemiş durumda. Ben bir milyona burayla anlaşmıştım. Güncel fiyatı ben zamanında ödemelerimi yaptığım için bir milyon liralık ödeme güncel fiyatta yaklaşık üç buçuk milyona tekabül ediyor. Şu anki belediyenin burayı tamamlamak için istediği bizden rakam yaklaşık sekiz buçuk milyon lira. Yani bana buradaki bir daire belediyenin istediği rakamla on iki milyon lira gibi bir rakama gelecek.
iki bin yirmi bir yılında bir memur olarak emekli oldum.
üç beş kuruş bir ikramiye aldık. Dedik e, parayı ne yapalım derken böyle bir belediyenin projesini duyduk. Tabii ki belediyeye güveneceksin yani, başka bir şansımız yoktu. Dedik garanti diye girdik. Bir daire sahibi olalım, iki artı bir, emekliliğimizi rahat yaşayalım. Ama gördük ki yani ödemelerimizi bitirdik. iki bin yirmi dört yılında Kasım Aralık'ta dairelerimiz teslim olacaktı. Ama maalesef gördüğünüz gibi ortada ne daire var ne ev var. Olan bizim yatırdığımız paralar heba oldu gitti. Bütün davalarımızı açtık. Ya sorumlular hakkında zaten gör, basını takip ediyoruz. Tutuklamalar var, gözaltılar var. Ya, temennimiz ya bizim ev, evlerimizi teslim edecekler ya da yatırdığımız paraları bugünkü enflasyon oranında geri iade edecek, edecekler. Başka, başka bunun dönüşü yok. Bunun takipçisi olacağız. Bizim inşaat alanının olduğu yerde iki tane proje var. Bir tanesini özel müteahhit yapıyor. Burası da maalesef belediyenin yapmış olduğu proje. Karşı tarafta özel müteahhitin yapmadığı, yaptığı çalışmalar devam ederken Büyükşehir, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı projede iki bin yirmi dört Nisan Mayıs Mayıs Nisan'ından beri herhangi bir çalışma yok. Yani bu belediyenin beceriksizliğini, yolsuzluğunu açıkça gösteriyor. Gördüğünüz gibi demirler şu an çürümeye yüz tutmuş. Yani atıl bir durumda, ne inşaat olduğu belli, ne şantiye olduğu belli. Yani şu işler acısı bir durumda şu an. Yapacak bir şey yok. Evet.